Suriye'de Halep kentinin Azez ilçesinde yerel mahkemeyi hedef alan ve bomba yüklü araçla düzenlenen saldırıda çok sayıda ölü ve yaralı olduğu bildirildi. Saldırı bölgesinde ayrıca büyük tahribat oluştu. Muhaliflerin kontrolündeki ilçe merkezinde yerel mahkemenin yakınlarında bomba yüklü aracın infilak ettirilmesinin ardından yaralanan 50'den fazla kişi sınırda hazır bekletilen ambulanslarla Kilis Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Türk yetkililer hastaneye şu ana kadar getirilen yaralı sayısının 53 olduğunu ve yaralılardan birinin kurtarılamadığını söyledi. Bu arada durumu ağır olan 5 kişi ise Gaziantep'e sevk edildi. İlk incelemeler sonrasında saldırının DAEŞ tarafından düzenlenmiş olabileceği belirtiliyor.